Lan ne bu
Ya bu adam Mustafa abi nereye gitti bu arada?
Öldü.
Bilmiyorum.
O direkt koştu gitti. O direkt arabayı almış gitmiş baksanıza.
Ne?
Lan bas bas, ne ara indi bu
Arabayı gitti.
araba.
Yakala yakala. Bir arabalara. Herkes binsin arabalara.
Koş. Nerede bu adam?
Bebeği gitti abi.
Karpiliye çıktı mı? Karpiliye çıktı mı?
Açık açık.
Açık açık açık. Nerede?
Allah be.
Doğru döndü.
Mustafa Bey direkt bastı gitti. Oh.
İşte. Lan dur artık.
Yakalayabildiniz mi?
Allah!
Yakalayabildiniz mi?
Yok yok, basıyorum ben arkadan.
Hayır.
Lan
Allah.
yavaş yavaş.
Peşindeyim. Sağa döndü.
Sağa döndü, emin miyiz?
Kovalıyorum da şu an hiç. Adam. Bulamıyorum ya.
Lan çok hızlı araba ya.
Bas bas bas.
Allah.
Yakalıyordum.
Buraya
Artık.
Lan çek sağ, çek sağ.
Yakalayamadım. Neredesiniz Yusuf?
Lan kaçıyor solumda, önümde.
Geliyorum.
Allah.
Sorun yok. Araba da yavaş ama adamı bir... Aha. Allah!
Sağdan mı döndü?
Oğlum nereye gitti bu adam?
Lan bu.
Nerede? Aha!
Sağlam.
Burada, burada, burada. Önümde. Otoparka girdi.
Arkadaşlar.
Bariyere çarptı bunu.
Lan.
Arkadaşlar elimden kaçtı maalesef. Şu an nereye gittiğini bilmiyorum.
Kolay işten çıkıyor ya.
Benim evin oraya gidelim gelin.
Aynen ya. Biliyorsun. Aa, koyayım. Elimizde olan adamı kaçırıyoruz ya.
Ha. Ben Tofaş kaçırılıyor, BMW kaçırılıyor, yemin ederim. Şu arabayı
Oo.
ben Mehmet Usta'ya gösterip geleyim ya. Neden olduğunu söylemedim. Neyse, neyse.
Bir de BMW ile kaçtı ya.
Ankara
Ben bu adamı bağlamıştım. Nasıl ne ara çıktı ya?
mutfaktan bıçak falan mı aldı acaba?
İpi kesmiş. İpi kesmiş yerde makas vardı.
Buldum. Mustafa bu arada değil mi? Atla. Şimdi
Kadir Bey biraz kulaklığım şöyle sesiniz gelmedi. Bir daha bir şey der misiniz ne dediyseniz?
Mustafa nereye gitmişti? Daha yeni ben tam anlayamadım da.
Ha?
Mustafa nereye gitmişti? Daha yeni tam anlayamadım da.
Ha, şey, o işte direkt ben arabayla gitti.
Ha.
Sonra yoldayken beni aradı işte böyle böyle benim işim çıktı. Alsat işi miymiş neymiş o çıktı, ben gidiyorum falan filan dedim. Bir şehir 1'e, şehir 2'ye pardon. Şehir 2'de alsat işi olmuş, çok önemliymiş. Porsche miymiş neymiş ondan dolayı gitti.
Tamam.
Oğlum bu adamı nasıl kaçırdık ya? Bir saniye, bir saniye hemen geliyorum.
Tamam.
Okey. Ya ne yaptı?
Tamam. Hemen geliyorum tamam. Tamam müdürüm hemen geliyorum.
Buna polislik işleri var ya.
Allah ne oldu ya?
Ne oldu? Allah Allah. Adam bir şey demeden gitti.
Dur ben arayayım. Alo. Abla.
Alo alo efendim. Çok aciliyetten müdür çağırdı. Hemen gitmek zorundayım. Kapat kapat geldim ben.
Okey tamam.
Kapat merkeze gel.
Tamam.
Kadir Bey siz hiç arabayı sürdünüz benim arabayı.
Sürmedim, bir deneyeyim.
Dur ben de yanına otur. Sür bakalım.
Güzel ya ama biraz yavaş gibi, ben anlayamadım. Benim araba daha...
Yavaş yavaş hızlanıyor. Tamam tam ideal bence. Bak arkadaki şey falan açılıyor rüzgarlı.
Oo, araba güzel yanıyor ama çok güzel araba. Hayırlı olsun. Tekrardan.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Arabayı da bir tamir ettireyim.
Tamam. Yani ya beleşte. Bence evin önüne gidelim. Şimdi Abdullah Bey gelir belki.
Anlamadım. Bu sizin arabayı bir deneyeyim ya. Şey yapacağım. Oy, araba teker yakıyor.
Oy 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 oy.
Tekerler bitti.
Pardon, pardon, pardon.
Arabadan benim. Arabadan attı.
Allah.
İşte başımdan da.
Öyle oluyor bazen ya. Da ben bu arabaya nasıl bineceğim?
Ben normalde benim arabayı normalde öylesine sizin yanınıza getirdiydim. Bu arabayı çok sevdim ya. Full bir daha bu arabayı kullanıyorum.
Abdullah Bey nerede ya?
Gelmemiş ya. Daha gelmedi. Şu arabayı geri geri park edeyim. Sizin evi de sahiplendik gibi ya. Her gün buradayız.
Ya sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Bir daha bir daha uğraşmadım.
Ne oluyor lan?
Bilmiyorum.
Ha, Abdullah Bey geldi.
Oh, Abdullah Bey. Ne oldu ki?
Ne oldu?
Abdullah Bey. İnin artık arabadan.
Abdullah Bey
Sormayın ya.
ne oldu?
Ne oldu Abdullah Bey?
Şimdi biz şu adamın içeri yani eve soktuk ya. İkisini götürmedik ya.
Evet.
O yüzden şey kameralarda şu galerinin şu üstünde kamera var. Bak çaktırmadan bakın.
Tamam.
O polis merkezinin kamerası işte.
Hı hı.
Oradan görmüşler. Yani şöyle diyeyim size. Şehirde mesela 10 kamera varsa her bir kamera 4 kişi izliyor. Yani görmeyecek şekilde değil.
Oo.
Adam da kaçtığı için normalde kaçmasaydı sorun olmayacaktı. Adam da kaçtığı için biz onu yakalayamadığımız için beni işten attı.
İşten ne yaptı?
İşlenmez.
Evet.
Ya,
Ben yeni iş ilanlarına bakıyorum. Bir tane çiftlik, merkez çiftlik buldum. İşte ona falan bakmaya gideceğim birazdan.
gerek yok ya, zaten marketiniz var ya, daha ne istiyorsunuz?
Artık
Para gelir bak.
markette ben para kazanıyorum gibi bir şey oğlum. Markette ben 10 bin lira kazanıyorum. Nereye yetecek?
Market demişken de bir baksana, hem ben de kendi bir şirketime baksam, ne diyorsunuz?
Tam bakarız da şey artık bu arada hani siz şimdi birazdan dersiniz yüksek ihtimalle.
Gideriz.
Trafik cezalarını falan kim ödeyecek, yani kim içeriden halledecek derseniz orada Muhammed vardı ya, Yusuf sen tanırsın.
Ha. Ha Muhammed.
Şu SWAT vardı hatta önünü kesmişti.
He. Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Yani işte o halledecek. O halledecek. O bayağı iyi. O müdür yardımcısı orada. Şu ben şimdi çiftlik, bir tane bir çiftlik buldum. Şöyle telefondan göstereyim. Şöyle bakın. Allah gidiyorum lan.
Yavaş yavaş.
Şöyle göstereyim. Gördünüz mü?
Evet.
O büyük yere bakacağım işte. Valla burada 9,5 milyon yazıyor da işte daha 2 yıl önce ilana koymuş. 2 ay önce pardon. Ne 2 yıl oğlum? 2 ay önce pardon. Yanlışlıkla ağzımdan 2 yıl çıktı. 2 ay önce ilana koymuş. Artmıştır herhalde fiyatı. Şu benzinden 4 milyon var benim. Şeyden şu araba takısında.
Sana şey yapsam, hiç alma desem, şey yapsam böyle ticaret. Ne diyorsun?
Bence yatırım olsun. Bence çiftlik alması daha iyi olur.
Çiftlik alayım ya.
Çiftlik yerine iş yapsa daha mantıklı olur bence.
Enes sence?
Bence yatırımda Enes kim lan?
Enes
Ay şey ya. Ah, benim arkadaş vardı Enes diye.
Ha.
Kadir Bey tanıyor.
sanırım ya, evet, çok, çok iyi bir adam.
Ben tanımıyorum zaten.
İşte Yusuf sen ne diyorsun?
Bence sen bilirsin, senin düşüncen.
Aynen. Ama şöyle
Ben bir saniye.
Sen
okey.
Öf, adamın elinde.
Tamam. Nerede? Pazarın yanındaki mi? Tamam. Tam ne kadar? Ha, gelince anlaşırız diyor. Tamam. Tamam, hadi görüşürüz. Yusuf.
Efendim.
Yusuf.
Efendim.
Şey, şimdi çiftliğe baktım. Bir de benzinliğe bakacaktım. Baktım tamircisi, benzinliği, marketi olan bir yer. Pazarın yanındaki var ya.
Evet.
Evet.
Oraya adam işte fiyatını sordum. Fiyatı gelince anlaşırız diyor. Ben şimdi birazdan oraya gitsem olur mu?
Olur.
Biz de gelelim mi? İstiyorsan.
Bana fark etmez.
Oradan da benim dükkana bakarız.
Gel şu içeri oturalım ya. Soğudu.
Aynen ya.
Oğlum ben şimdi gidiyorsun. Koş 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 yetişir.
Öf.
Siz evimi gördünüz
Ucu ortada. Efendim?
Evimi gördünüz mü?
Ben senin evini bir keresinde görmüştüm. Hatta senin evine bir polisler gelmişti ya yanlış ihbar üzerine.
Evet.
Ha işte onların arkasında ben vardım. Hatta belki yüzden tanırsın. En arkadayım. Elimde silah vardı.
Vallahi hiç fark etmedim.
Aa doğru, kaç kişiydik orada ya. Ya ha, o bu değil de şu benzinlik. Şimdi bak bir daha göstereyim isterseniz fotoğrafla. Bak şöyle burası.
Daha mantıklı olur.
Tamam. Sizce de iyi değil mi burası? Bir de pazarın yanında işlek bir yer.
İyi. Mükemmel.
Çok iyi.
Dur bir saniye ben bir şey yapayım. Konuşayım.
Tamam. Ya sen şey kurtar. Oo. Çek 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 çek. Çek bakalım.
Evet.
Bir.
Tamam. Aylık maaşını sordum mu?
İki.
Aylık maaşı da zaten buranın böyle ya ayda bayağı iyi para geliyor diyor.
Bir dakika. Tam araba geldi.
5-6 geliyor diyor.
Dur birisi geldi gibi ya, bir baksana mı?
Yo yo polis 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 gelin.
Polis mi? Polismiş, polismiş.
Merhabalar.
Merhaba merhaba. Merhaba merhaba.
Abdullah Bey'le görüşmek için gelmiştim de.
Heh, burada.
Benim.
Bir özel olarak gelebilir misiniz? Şurada konuşalım. Siz işten çıkarıldınız biliyorsunuz sanırım.
Sakin.
Evet.
Tazminatı vermek için gelmiştim de elden vereyim.
Ya, tabii tabii.
Buyurun.
Şöyle alayım. Şöyle alayım. Ay pardon al, şöyle alayım.
Hayır.
Buyurun beyefendi.
Tamam.
İyi günler dilerim. Bir sorun olursa söylersiniz. İyi günler.
Yok yok. İyi günler.
İyi günler efendim.
İyi günler, iyi günler. O değil de Abdullah Bey.
Adamı niye işten atıyorsunuz lan?
Tamam tamam. Sakin. O adam atmadı.
Zorluk çıkarmazsanız iyi olur.
Müdür attı.
Yoksa yani söylemek isterim.
Müdür attı. Müdür attı. Sen at, o atmadı.
İyi günler.
Nereye? Nereye gidiyorum?
Abdullah Bey, heh, tamam.
<laughs> Ben de diyorum Abdullah Bey
İyi günler dilerim.
İki.
niye bilmiyorum.
Lan!
<laughs> Yeter.
2,5. Tamam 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 tamam.
Tamam tamam tamam.
Burada 2,5 milyon geldi. Şu an hesapta 26 milyon var.
Oo! Ne yapsak Yusuf, biz de mi polis olsak?
Evet. <laughs> Adam tek sorun artık polis değil.
Gel tek araba gidelim. Ama tek araba nasıl gideceğiz? Bu araba iki kişilik. Neyse çift araba gidelim hadi.
Ya, araba da gitti galiba.
Ben bununla... Benim arabaya binin, 4 kişilik bu.
Oğlum ben kendi arabamla gel, benim arabayla gidelim Abdullah.
Olur ya, siz ben sizi takip ederim. Siz gidin. Nereye gidiyoruz? Hadi gidelim ya.
Hadi gidelim artık.
Hadi şu sağdaki galeride, şu sağdaki kalite fıskırı galeride şey ya, orada güzel para.
Aynen.
Evet. Oraya gidelim.
Direkt
Gidelim park.
Orayı ben adamına sormuştum. Adamına sormuştum kaç milyon diye de. Orada kaç demişti? 30 mu ne demişti?
Nasıl değil mi?
İşlek yer ya. Oraya 30 demişler.
Oo. Ben de bari buradan bir benzin doldurayım gel işte.
Adamın Ferrari'si var la.
Sen de alırsın belki.
Yetiyor da paramız. Biz zevk seviyoruz.
Bende de yetiyor ama ben de zevk seviyorum ya baksana.
Sen bana baksana o eski gibi fare araçları. Otoban faresiyle geziyor ortalıkta ya.
Al lan al.
Bu adam nerede ya? Bu adam hani alo alo hey.
Alo dur araba
Camın içi. Ama Mahmut Bey bu.
Selamünaleyküm.
Aa üstlerimiz.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Şöyle gelin gelin. Beyler gelin şurada oturalım da.
Gelin oturun lütfen.
Bir saniye şu arabayı getireyim ya benim şöyle oldu bak.
Buyurun buyurun.
Bir saniye geliyoruz.
gel hemen.
Oturalım şöyle.
Hadi gelin gelin. Oo dur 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 tamam. Gel.
Ya siz beka mısınız ya?
Dur lan.
Benim arabamı park edip şeklime bakın benim.
Biz güzel seviyoruz kardeşim.
Ben şöyle fotoğraf çekeyim de.
Buradayız, buradayız.
Şey, fotoğraf çekeyim de Yusuf alttan tire barbar şeyinde paylaşayım.
Merhabalar, isminiz neydi acaba?
Aynı ya.
Neyse Abdullah işte. Sizin o Mahmut.
Memnun oldum.
Sizin de Mahmut biliyorum. Zaten biz de buraya şey yolladı.
Evet,
Yusuf gel ya.
Burak.
yes.
Burak abi yolladı bizi de buraya.
Sesinizi duyamıyorum da yani
Size de bizi Burak abi yönlendirdi zaten. Siz de biliyorsunuzdur. O yönlendirdi işte.
sanırım.
Şimdi buraya siz kaç diyorsunuz?
Evet.
Şöyle oturalım. Buraya siz kaç diyorsunuz?
Buyurun buyurun. Ortalama 17'ye bırakmak istiyorum.
17 ne var? Üstlerimiz de aynı zaten bak. Altlarımız da aynı.
Elbette ki pazarlığımız vardır.
İyi altlarımız aynı değilmiş. Bak 17 çok.
Pazarlık. Evet.
Benim şu an cebimde 17'den az var. Bırak bir güzel para.
Peki sizin fiyatınız nedir?
Kaç diyeyim kaç diyeyim kaç. 15.
15 15 15.
15.
Üstlerimiz de aynı.
Evet ya, takım
Evet.
Bir de
yapmışlar.
Fark ettim.
işten kovuldum. Bir de işten kovuldum ya. Bir güzel bir
Aynen bak şöyle size şöyle de yapabilirim hani yani.
Mesleğiniz neydi acaba?
Lan.
Yok yok almayayım almayayım almayayım.
Yok.
Ya, tamam.
Şimdi ortak bir yönde anlaşalım diyorum ben.
15.
Kadir bir gelsene.
15 uçağa vereyim size burayı.
Kadir gel Kadir.
Efendim?
Bak şöyle göstereyim, 15.
Bu arabalar yan yana çok güzel durmamış mı baksana.
Gördünüz mü? İlan. Bankada 15. Bırakın 15'e. Size Ferrari'niz var, daha ne istiyorsunuz yani?
Tamam. Zaten ben de satmak istiyordum. Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Oo.
O zaman hayırlı olsun.
Kaça geldi?
15 15.
Hayırlı.
Tamamdır.
10, hayır.
Hayırlı olsun.
Şu Kadir, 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 senin arabana şu kağıtları getir de imzalayalım.
Saygı duyuyorum.
Aynen, bir dakika.
İmzalayalım, evet.
Atacağız.
Getirin beyefendi. Tamam.
Şuradan alayım.
Şöyle. Ben imzayı attım.
Ben de şuraya atayım şöyle.
Abdullah Bey sol tarafa siz. Dur bir saniye. Abdullah Bey sol tarafa.
Şöyle yazdım.
Sol tarafa da isminiz ve şeyinizi doldurun. Mahmut Bey de siz de sağ tarafa.
Ben de
Tamam hemen şöyle.
Tamam.
şahitlik ediyorum.
Tamamdır.
Tamam, tamam, ben de yaptım.
Hayrını görün, iyi günler.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler. Yanımızdan çıkar mısınız artık? Çıkın. <laughs> Sakin.
Ayıp oluyor ama.
Yok şaka yaptım.
Yok yok.
Yapmayın, yapmayın.
Gitmiyor.
Şaka yaptım.
Tamam tamam, yapmayın.
İyi günler.
Gel, gel lan yarışa, eksi 2 benim var.
Enayi ya. Çok az paraya sattım biliyorsunuz mu?
Oğlum, koyalım.
Vallahi oğlum ya.
Aynen.
Adam geliyor, adam geliyor. Vallahi cebimde son 15 vardı ya.
Yani öyle bir zor ki yapmak böyle. Arabayı kasam kim ne demiş ya?
Bana bir şey mi demiştiniz? Bir şey mi demiş?
Aa Kadir, Kadir bir dakika, Kadir gel bir. Kadir koş.
Neyse iyi günler. Ben benzin alacağım da bana bir yardım eder misiniz?
Ay pardon, yanlış oldu. Bak kamerayla izlenmek.
Tamam buyurun buyurun gelin gelin yardım edin. Buyurun çabuk şöyle abi.
Tamam burada olmuş. Yusuf, Yusuf neredesin? Yusuf bir gelsene.
Aynen. Tamam.
Ters park ediyor bir de.
Yusuf.
Tamam.
Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Allah.
Yusuf.
Hey!
Ne oluyor?
Tamam, tamam.
Beyefendi polisi alıyorum.
Mahmut Bey şaka yaptım.
Araba çok güzel bir.
Küçücük şaka.
Bekle arıyorum.
Mahmut Bey tamam.
Alo.
Tamam, tamam. Tamam bırak bırak adamın arabasını ya.
Ben benzinlikteyim. Benim arabamı gasp ettiler.
Gaps.
Arıyor, arıyor, arıyor. Ve kim arıyor?
Hemen buraya bir acil.
Ama biz dışındayız. Mahmut şaka.
Kavga çıkarmayın bak.
Tamam, tamam, adam.
Beyefendi.
Buyurun ben arabanızı durdurdum benzin gitmesin diye.
Oğlum görüşeceğiz de size. Görüşeceğiz.
Ha dün kaç kişi var biliyor musun?
Görüşeceğiz, görüşeceğiz. Görüşeceğiz, görüşeceğiz. Arabam bozuldu.
Abdullah Bey nerede?
Öldü.
<laughs>
Siz bittiniz oğlum.
Git ya.
Abdullah Bey Kürdistan.
Hadi gidelim ya.
Ha buradaymış.
Aa, hadi gidelim.
Hadi gidelim artık.
Ya hadi artık şu şeye bakalım ya. Çok canım çok çekti, şu markete bakalım. Bakmak.
Ha bu arada marketteki aklıma şey geldi. Biz bir tatil mi yapsak ya? Bir kafamız dağılır.
Güzel olabilir ya.
Abi bir arada bir tatil çıkalım ya.
Ha oğlum.
Bekleyin lan beni.
O McLaren'ım var, hızlıca gelsene oğlum. Bir tatile gitsek aslında çok güzel olur değil mi?
Aynen ya. Hatta hemen ayarlayayım mı?
Bir ayarlasana sen şöyle güzel bir yerden böyle. Ama böyle kafa dinleyeceğimiz, o kadar deniz meniz değil ha. Kafa dinleyeceğimiz bir yer.
Dur ben bir saniye. Alo. Alo.
Alo alo.
Abi, abi bize bir tanıdın mı beni? Kadir ben.
Tanıdım tanıdım Kadir'im.
Ya bize bir şey lazım. Tatillik bir yer.
Tatil. Dur ben sana yerlerini atıyorum, dur.
Olur hadi. 3 kişi olacak bu arada.
Bir şey diyeceğim kesin.
Tamam tamam, hadi kapat kapat. Ne oldu?
Kadir kim götünden onu şöyle?
Bir tane amca var ya, ben tanıyorum, çok güzel.
Ha.
Yani
Evet.
bakayım ya. Bir konuş.
Burada benim evin girişine benzemiyor mu?
Attı mı? Attı mı? Atacak dedin, attı mı?
Atıyor atıyor. Atmış.
O asansör bozuk ya. Geçen bize de uyarı geldi. O asansör bozulmuş sizin.
Oğlum burası benim gidiyorum.
Burası bizim evin girişi çok benziyor.
Gelin gelin şu tatil yerlerine bakın.
Hmm.
Kestik bir dakika kestik.
Güzel.
Değil mi ya şurası?
Evet.
Aynen.
Şurası iyi iyi. Ha, aynen aynen, burası iyi. Ha.
Bura mükemmel bu arada.
Evet.
Yusuf sence de güzel değil mi? Yalnız oraya giderken üç araba gitmeyelim.
Aynen ya, farklı bir benim arabam var böyle BMW Jeep tarzı.
Bir tane
Onu getireyim mi bir baksana.
ha, olur olur olur. Şu değil mi bak, siz bir ara biniyordunuz. Sizin hani eviniz önüne ihbardan dolayı gelmiştik ya. Şu bak, şu araba evinizin önündeydi. Şu ha, şu bak.
Evet tamam. Gördüm.
Ha tamam.
Ben onu getiriyorum.
Bunları yalnız güvenli bir yere koyalım da.
Tamam. Geliyorum.
Bunları nereye koyabiliriz?
Şey koyak tamircinin önüne.
Tamirci hangi tamirci?
Bizim sağ tarafta.
Şuraya.
Alo Abdullah Bey.
Ha, efendim efendim.
Filmli arabayı ya.
Ben bu arabayı siz nerede olacaksınız? Oraya getireyim. Nereye getireyim?
Sen o arabayı al. Yusuf Bey'in evinin önüne getir.
Okey. Siz de bu araba diğer arabaları Yusuf Bey'in evine koyun. Önüne.
Evet. Dursun abi. Bu araba sana emanet ha. Bak bir yere gidip geleceğiz, bu araba sana emanet. Tamam tamam. Yusuf Bey.
Efendim.
Sen de şuraya bir yere koy da Dursun abiye ben söyleyeyim.
Tamam.
Dursun abi. Bu araba bak sana emanet. Bak şu McLaren biliyorsun. Önemli. Bak sana emanet. Bak önceden de sana senin oğluna BMW'nin şeyini yaptırdıydım. Jantını, rengini, mengini. Tamam. Tamam.
Araba.
Oraya koyma diyor. Oraya koyma diyor. Gel. Şuraya koyun diyor. Gel.
Oraya mı koyalım? Tamam.
Gel gel şuraya şuraya bak. Arka tarafa koyun diyor.
Tamam.
Alo. Yusuf.
Alo alo efendim efendim.
Seni aramadım ki.
Yo yan yanayız oğlum. Duyuluyor.
Ne bileyim ben, araba şu an elimde.
Tamam.
O tır geçiyor uzun zaman sonra.
Geçiyor lan.
Şey sen onu... Ha bizi alsana bak biz buradayız. Oo, biz buradayız. Biz buradayız. Sen gel içeri. Tamam dur fazla gelme.
Araba
Biz arabayı park edelim.
Gel benim yanıma çek.
nasıl?
Güzel güzel biliyorum ben zaten o arabayı. Dur dur ha, nereye gidiyor?
Dur. Siz arabayı neden buraya park ediyorsunuz şey varken? Yusuf Bey'in varken.
Neredesin?
Orada çalınıyorum hep. Adam BMW'si çalındı ya.
Doğru. Tofaş çalınmıştı sanki de neyse.
BMW de çalındı ya oğlum. Hadi.
Doğru.
Valizleri toplayın, tatile çıkıyoruz.
Beyler sessiz olsanız. Ben 2 dakika bir sessiz olsanız. Alo beyler 2 dakika bir sessiz olun. Alo Muhammed. Tamam. Şey bir tane BMW var ya şu Yusuf Bey'in BMW'si. Biliyordur. Ha, onu bir kamera kayıtlarından bulsana ya. Bul bir getirt onu ya. Ben zaten konumu biliyorsun ya zaten şu şehir merkezindeki ev. He. He tamam. Tamam tamam. Yusuf senin BMW işini halledeceğiz. Hadi gidelim artık tatile.
Tatile gidelim.
Uzun bir yol var ya.
Evet vallahi. Birinci viteste mi gidiyorsun oğlum?
Birinci vitese gidiyorum ya. Şimdilik arabayı hani soğuk ya, araba bayağıdır çalışmıyor. Şöyle bağırta bağırta gideyim. Sonradan
Görmüyor zaten jantlar tozlanmış ya.
basarım.
Az önce sildim.
Yapmışsın ya.
Yavaş yavaş gidelim ya. Acelemiz yok. Ama bu arada bunların üstüne bir tatil iyi oldu.
Gideceğimiz iyi oldu. Mustafa da oldu.
Bunların üstüne bir tane tatil iyi oldu bu arada.
Aynen.
Kafamızı dağıtırız.
Gerçekten. Oğlum ya.
Oh vallahi ya.
O ne lan?
Şu, ne oğlum? Dur şu gişeden bir dur. Dur dur dur. Gişede duralım mı?
Gişe değil ki bu.
Yok gerek yok ya.
Ne oğlum o? Ya giderken de bir şarkı açak ya yolun ortasındayken veya birazdan. Dur ben şu radyodan bir şarkıyı ayarlayayım dur.
Aynen sen
Bu
Ya o
bana dur.
yok ya, bu şarkılar kötü oğlum. Telefondan açayım. Bu ne lan?
Aa.
arkadaşlar. Öldür öldür çökse o.
Allah.
Lan.
Lan.
Bu kim lan? Tamam iniyoruz iniyoruz.
Beyler sağ çek, sağ çek.
İniyoruz iniyoruz tamam.
Çökse o.